<laughs> Oho, Andrea ya, Andrea bak. Seni banlasam mı? Dün o kadar çok yazı yazdın ki bugün seni banlamak istiyorlar. Eyüp, ne yapacağız? Banlasalar mı seni Eyüp? Yapmasınlar. Yapmasınlar. Bence yapmasınlar Eyüp. Eyüp'e dokunmayın. Araba arka koltuklarına gir bak, o koltuklarda tüfek çıkabilir. Hadi canım kızgın panda. Bugüne kadar hiç orada tüfek görmedim ya. Hiç görmedim hem de. Bir tane dolabın üstünde görmüştüm tüfekleri. Orada takılıyor genellikle. Avcı kulübelerinde olabiliyorlar. Bilmem ne tepesinin, e, kulesinin tepesinde o arkadaş dedi. Kim demişti? Oraya gitti. Ah, konuşalım konuşalım. Bakın bu yol nereye gidecek? İnşallah bu. Kurt mu lan ama? Hadi lan kurt murt değildi zaten. Ama tüfek bulabilirsem çok güzel olur. İkinci bir tane şey var. Bir dakika. Çok soğuk değil mi? Ha. Eksi hisseden fiil eksi on hissediyorum soğukluğu. Ama o çok kadar çok önemli değil. Peki açlık durumu? Susuzluk tamam önemli. Net. Oh shit. Roleplay. Ben burada... Aha müzik çok güzel. Dururum lan ben burada üşürüm ama donarım. Soğuk. Çıkartıyorum arada bir soğuk hava. Nefes alıyorum burada. Biraz koş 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 Lars. Tamam. Shift'e bas, shift'e basarak yürüyorum. Çok güzel be. Evet. Tamam dur yavaş. Tamam, aynı anda oldu neredeyse. İbrahim merhaba, hoş geldin. Boşluk kurtla kafa at. Meral'la sen bir tanesin. Senin bu fikirlerini ben yerim. Yerim fikirlerini yerim ben seni. Kurda kafa at. Biraz adam olup deyip kurda kafa atacağım. Aha sağda bir şey gördüm. Allah sağda bir şey gördüm. Dur. Biraz dinleniriz ha. Ne dersiniz? Kulübe gibi yatak matak var mıdır burada? Allah aç lan kapıyı. Belki tüfek tüfek çıkar burada. Anam burasını açmışım daha önce. Anam girmiş miyim lan? Yok girmemişim. Girmişim. Bir girmişim. Kasa, kasayı açmış mıyım? Kasayı açmamışım. Kasa para. Enerji varmış. Tüh.
What have we here?
Neden kibrit çıktı? Üç tane kibritim var, sen biliyor musun beni? Hiç tamam, fridge de. Hala duman çıkıyor. Mikrodalga çalışıyor mu lan? Oha! İşte bu ya, adamım ya. İç lan. Aa, içmedi lan. Bir dakika iç. İçeceğim onu. Oh shit. Bu hayat boş, boş boşluk, iyi yayınlar. Bu hayat boş diyorlar. Aa bo yes. Soğuk bir hayat ama. Bu hayat soğuk bir hayat, söyleyeyim ben sana. Şunu biraz içelim biraz. İçelim. Kalori yapar hem. Kalori de yapar maşallah. Yaptı. Ee, şey oldu mu? Benim kafe verdi. Kafe verince heh heh bak hava ısınıyor şu an. Bak vücut ısım güzel oluyor. Estet oluyor. Şeyim de oluyor. Heh güzel. Hissedilen on bir derece hissediyor. Bir şeyin içerisindeyim ya. Aynen. Empty. Bucket. Bak bak işte pre var var. Şimdi bu açıcı var ya. Onunla açacağım bunu. Ne lan? İçeride bırak. Urgent. Ne bas? Şık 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 şık. Dur. Taşır. Ha bunları da işleyebiliyorum, çıkabiliyorum. Bunlar empty. Ha çık. Isındı mı biraz? Dolap mı lan? Piş. Yoksa... Oh Burak ne oldu ya? Kibrit yakıp burada koşarsın. Kaçıyor. Ha ha Doğukan sen çok kötüsün ya. Bütün frikeri yiyebilirsin boşluk. Afiyet olsun, teşekkürler. Aha. Görüşürüz efendim. Gidenlere Allah'a ısmarladık. Bay bay. Buradan çıkalım şimdi. Sağdan devam. Biraz ısındık ya. Biraz ısındık. Kitap mı açıyor? Ne yapıyor böyle hava basınca? C T R ha, C T R basınca eğiliyor. Tamam. Çok güzel. Çiçekler boşluğa gelsin. Teşekkür ederim İbrahim. Çiçekler için çok sağ olasınız. Üşüyorum gece. Bilmiyorsun beni hiç. Üşüyorum sensiz. Ben bu gece lakıt. Açalım.
I could use this.
Aa, bırak bunu ya. Al. Direkt atkı vardı zaten. Sağ tuş. Ve açtık. Ben devam ediyorum ya. Girmeyeceğim. Hiçbir yere girmeyeceğim. Dolu. Gezeceğiz ya. Benim gezeyim şimdi. Ondan sonra evin içerisine gitti, yattı uyudu demeyin bana ondan sonra bak. Geziyorum valla. Elektrik elektrik. Yoldan çıkmayayım abi. Yoldan çıkmayayım. Hah takıldım lan. Takıldım lan. İşte.
Niye doldu mu ben? Yüküm var. Yo. Heh. Doldu. Allah'ım ya. Ufacık bir kırık şeye takıldım galiba. Şey yüke takıldım. Buluruz pintikerim. Yani tüfeklik bir işim yok yani. Tüfekle ne yapacağım? Kuşları mı avlayacağız ha? Şunları mı? Ördekleri mi avlayacağım? Şunları mı? Ördek mi artık neyse. Nesiniz lan siz? Kaç kişi? üç. üç, iki, beş. beş kişi de olur ama güzel gitmiyorsunuz. Biz de buluruz. Biz de buluruz. Tüfek bir şey değil. Dert değil. Tüfek bulurum. Önemli olan bir şey etrafı gezelim. Bak haritanın yüzde altısını açmışım. Bu tarafa doğru hiç gitmemişim. Diğer o tarafın komple ucuna gittim. Çıkmaz sokak. Bir baktım tabela var. Oo Yağız. Yağız otuz şeker gönderdi. Teşekkür ederim. Yazı yazmamışsın. Ee, yazamadıysan lütfen chat'e yazarsan mutlu olurum Yağız. Koşma boşluk. Koşma. Niye koşmayayım ya? Koş ver biraz koşayım ya. Vallahi koşayım. Koş koş. Hızlı gideriz ya. Yolları hızlı kat et. Zaten kum mudur artık asfalt mıdır ne bileyim anlamadım ama. Eski asfalt şey yoldayız. Karsız yolda daha iyiyim. Acıkırız yemekleri harcayacağım. Aa burası bembeyaz kar mı buz mu? Yok kayıyor musun lan? Bak bu konuyu merak ediyorum. Buzlu, buzsa kayar mıyız? Yolda bir şey. Yol mu lan bu? Neyse yolda kal. Bak kesin kapalıdır şimdi. Bak. Ulan oğlum kullan. Oo Allah diyanat. Merhaba. <laughs> Allah diyanat. Hoş geldin. İçi boş lan. Bunu bunu. Lan. Dete varmış. Nere varmış? Bir şey yok burada ya. Yemek durumu ne durumda? Aç değilim. Ha. Biraz üşümüşüm sadece. Koş koş hadi. Lan bir yere gideriz. Kesin ben bence gideriz ya. Oo, komşunun oğlu duvarda Asimov bulmuş. Şimdi onu bana söyleme ya. Ya Panda'nınkini aldılar. Ne lan? He adammış lan. Ben de bir şey zannettim. Adam M T'ymiş lan. Adam kim sordu lan daha önce? Neyse. Panda'nın Asimov'u aldılar. Bir de Hüseyin Hoca'nın Asimov'u aldı. Benim yok. Allah'tan benim yok. Benim Asimov'um yok. Bana Asimov ver, kimse almadı. Şey de vermedi. Ee, sponsorum da yok. Asimov'um da yok. Benim bir şeyim yok. O bütün hepsini verdim zaten. Kumarda kaybettim ben. Bir şeyim yok benim silah olarak şu an. Sizlerden gelenleri kullanıyorum. Onları sı-, kullanmam kumarda falan. Değerli benim için. Onları kullanmam.
Işık. Orası çıkmaz yol. Ah teşekkür ederim, çıkmaz yol. Flower. Şimdi gör. Ben de gidince gördüm. Çıkmaz yolmuş. Haklısın. Niye daha önce söylemedi? Bak yirmi beş saniye gecikme var şimdi. Bu ne lan? Ay yakmışım ben burayı daha önce. Yemişim galiba. İşte acıktım lan. Acıkmadım. Aa. Geyik sanmışım. Meğerse cesetmiş. Ben de. Ben de geyik sanmışım. Kurt zannettim biliyor musun yerde yatanı? Cesetmiş meğerse. Burada yoldan gidelim. Bak bu, bu da başka bir yol. Kuleli bir yol var. Ya galiba kule arıyoruz. Kulede silah olabiliyor galiba. Ona bakacağız. Ona, yani o silahı buluruz ya. Ama harita çok büyük. Nereden denk gelir çıkar. Fırtına yok, bir şey yok zaten. Bütün gündüz boyunca gezmeye çalışıyorum. Oh. Adam yoruldu. Ah. Relax. Eksi beş derece. Ah. Ne yoruldun lan? Ne yoruldum? Su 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 samanımla yürü. Mağaranın içerisinde kulübeler bilmem ne evlerin içerisine giriyorsun. Neredeyim? Harita M'ye basınca çıkıyor mu? Çıkmıyor. Yavaş yürüyorum. Bu sefer yol değil, karda yavaş yürüyor çünkü. Allah'ım yarabbim. Aa. Allah Diyanet kahve göndermiş bak. Teşekkür ederim. Kahve deyince aklıma geldi. Oh. <laughs> Kullanmıyorum sigara. Allah kullanmıyorum. Ha, şurada ceset var. Kesin şurada akbabalar dolaşıyor gibi. Oo, abone olmayı unutup bağış atıp paranın kalmamasıyla beynimin vurulmuş vurulmak. Abo. Önemli değil ya. Önemli değil. Rahat ol, rahat. Teşekkür ederim bağışı için de. Çok sağ olasın Yağız'cığım. Başka bir zamana. Yapma. Burada da bir şey varmış. Defa gelmişim ben buraya. Rica ederim. Bu ne lan? Aspirin bu. Spain Chris. Boşluk üstüme kaç litre su var? Eskisi gibi on litre taşıyor musun gene? Dur bakayım kaç litre var. Suyu on litre var mı? Bakalım. İki buçuk kilo taşıyorum abla. Ablacığım iki buçuk kilo taşıyorum. Ha. Çok fazla yüküm yok ya. Boşalttım ablacığım. Şurada bir şey var. Ha, da branch yine ya. Da, burada yol yok ya. Evet. Ee, aa, patikalardan çıktık. Yollardan çıktık. Ormanın içine giriyoruz. Niye sahil kenarında göl kenarında dedim ki? Ne biçim yerdeyim lan ben?
Kesin ayı kurt çıkacak ya. Of. Tepelere çıkmak istemiyorum. Zaten çıkamıyorsun. Kıyıdan mı gidiyorum? En, map'in en ucunda mıyım? Köşesinde miyim? Onu da bilmiyorum ki. Aa, başka yol mu? Buradaymış. Ne var? Oo. Oo. Ben o tarafa doğru geliyorum ama kaçacaksın. Bakayım. Sakin, sakin. Ben sakin. Soğukkanlılığı korumam lazım çünkü. Ya korktuğunu belli etme. O koku, korktuğunun kokusunu salıyorsun ya. O koku salma. O zaten bak. O zaten bak etini yiyor. O zaten mamasını bulmuş. Mamasını bulmuş. Kuçu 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 kuçu. Mamasını bulmuş. Geyiklerle benden kaçıyor. Allah'ın cezası. Ha, o mamasını yerken ben şuradan kenardan kenardan kıçım kıçım gideyim. Hadi bakayım. Loot mu? Ne loot'u? İzlememiş. Yayını başından izlememiş. kırk kilo yüküm vardı. Boşalttığımı görmemiş. Dolabı doldurdum onu. Hiç görmemiş. Görüyor musunuz? Bakın bana ne dediler? Özürlü dediler. Bana özürlü diyorlar. Bana diyorlar. Aa, su sesi var valla. Ana. Valla su sesi var. Şelale var lan. Oo, işte bu. İşte bu. Suda kayabiliyor musun? Fışır fışır fışır. Ses. Oha, çok güzel. Da girmem aşağı. Su sesi de geldi. Aa, katil. Katil hoş geldin. Ateşcan, Ateşcan merhaba Ateşcan. Nasılsın? Teşekkürler. Hoş geldin Ateşcan. Bakayım. Aa, köprü varmış lan. Ben niye suya ineceğim lan? Köprüden geçerim. Laz gibi köprü. Ha, neyse. Laz gibi değil mi de? Köprü a- abi sudan geçseydim köprü sonu görseydim tam Laz olurduk. Tamam oldu pardon. Ha, yani o da Laz'a da bir şey demiyorum ama yani. Bakan kör. Bak bir de kör olurduk. Bir de kör olurduk. Ha şimdi. Yerde ilaç var. E çünkü ilacım var. Ee, bak ilacım var. İlacım bak sekiz tane. İlacım var, ilacım var. Baba. Her şeyim var. Patikadan devam et. Patikadan bul. Bence yük. Aa, ağaç kavuğum var lan. Vallahi çok güzel. İçinde yatabiliyor musun onun acaba? Değişti. Üşüyor mu lan? Kaç derece hava? Seriden eksi üç. Çok değilmiş. İyi. Ben bir eve gireyim de bir ev bulsak. Ev bulamıyoruz. Ağaç kavuğun içerisine saklanıp yapamıyor.
Ha, kaç derece? Bir şey değişmedi lan. Ağaç kabuğunun içine girdim, bir şey değişmedi. Vallahi değişen bir şey yok. Acıkmış mıyım? Yok canım. Çok acıkmam. Kaç kalori var bende? Ee, kalori nerede yazıyor ya? Kalori niye göremiyorum? Sağ sol yukarıda. Yok. Kalori stores. Ha, bin yedi yüz. Tamam. Ağaç kabuğunun içine girdim, bir şey olmuyor bana ya. Niye ağaç kabuğu var o zaman? Dur bakalım şuradan çık. Devam edeyim. Yol mol hiçbir şey bulamayacak mıyım oğlum? Ben evleri bıraktım ya bütün. Ama onlar da bir tane farm vardı. Bunu bıraktım. Ama bütün eşyalarımı bıraktım ya. Bütün birçok şeyi bıraktım ya. kırk kilo yük bıraktım ya. kırk kilo ya. Kaçım ben şimdi? Onu da göremiyorum. Neyse. İki güne kalmaz ölür. Pintik elim. Niye öyle diyorsun şimdi? İki güne kalmaz ölür. bin yedi yüz altmış beşti. Ulan bu ne oluyor? Ha, geyik, geyik koşuyor be. Dır, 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 dır. At be yavrum be. Yürü be oğlum be. İşte son yüzüklere doğru ilerlerken önüme dönüyor ve durdu. Durdu. Bu da bir manyak at. Şey, geyik pardon. Durdu, baktı sağa soluna. Hala ses var. Ha, buradaymış. Önde o da. Koku mu aldı? Ne oldu? Kokuyor muyuz? Yok ya, kokmuyoruz. bin yedi yüz altmış beş. Kurabiye nasıl mi? Sen öyle diyorsun. Belki Andromeda galaksisinden yaşıyordur. Dakikada dört kuyruklu yıldız. Oh shit. Aha, ev buldum lan. Şeye bakarken, çete bakarken. Bu da bizim kısmetimiz. Şu ne lan? Tavşan. Ha. Bir dakika, şu ne? Ağaç kütüğü. Şunlar. Rose ip ya, ya. Onlar bir şey olmuyor. Eve girelim. Oh, kurabiye bot. Kurabiye bot ya. Merhaba bobot. Yorgun muyum ya? Oh, ısınıyorum ya. Şükür olsun, hava ısınıyor. Hava sıcaklığı eksi beş derece, şu an hissettiğim on bir derece. Oh! Güzel, evi bir araştırayım. Surgeon, daha önce araştırmışım. Buraya yük bırakmışım, inanamıyorum. Yok, buraya bırakmışım, ben daha önce gelmişim lan buraya. Daha önce buraya gelmişim, buraya bıraktıklarıma bakın ya. İnanamıyorum ya. Ya ben ne yapacağım şimdi? Uyuyacak mıyım, uyumasam? Bunu bırakmışım. Araştırmışım burayı. Şimdi uyuyayım mı? Uyuyayım mı yani? Uyumayayım, ben gezeyim. Vallahi gideyim gezeyim ya. Biraz yemek yiyeyim. Zaten birçok şey bırakmışım. Ee, sıfır yüzdesi kaç? Yüzde yirmi iki. Yüzde yirmi iki. Yani aşağı olan var mı? Yüzde yirmi. Heh, şu. Eat. Ne yiyorum lan ben? Ha.
Tamam. iki bin üç yüz kalori yavrum. Seni yerim valla. Oh. Hiç şey yapmaya gerek yok. Isınayım biraz. Isınayım. Biraz ısınayım. Önce şunda da bir şey var mı? Aa, inanamıyorum ya. Dolu lan. Hepsi dolu ya. Bir şey bırakmışım. Bu ne? Bunu bile almamışım lan. Daha önce gelmişim ben buraya. Çıkayım mı? Isındım galiba. Çıkalım dışarı. Bizimle değilsin demişiz. <laughs> Oh. Abi evin yanındaki bir e, bitki al, bitki çayı yapıyorsun onunla. Aa, abi yapamadım onu ben ya. Vallahi yapamadım. Bende var bak. Şimdi göstereyim ben sana. Ee, ateşe koy, koyma seçeneği yoktu. Nerede o bitki çayı da? Ne değil. Değil mi lan? Ha şu. Rosehip aldım. Action, action hiçbir şey olmadı. Ateşe falan da koyamadım. Ateş de yok. Falan. O da olmadı. Anlamadım yani. Isındı mı lan? Isınmışım. Hadi çıkıyoruz. Tüfek bul bize, kurt avla. Mehral'a çok teşekkür ederim. Çok güzel bir fikir. Tüfek nerede? Nerede o tüfek? Tüfek nerede Meral'a? Nerede? Demesi kolay. Tüfeğin yeri yok. Geziyor işte Meral'a. Arıyorum yani. Diyor tüfek bul bana. Onu bul bana. Nerede? Nerede? M yok lan, M yok. M'ye basıyorum böyle bir şey çıkmıyor. Harita yok ki. Yok, harita yok. Merallah of. Bam bam iyi geceler, kendine iyi bak. Bakayım şuradan biraz hızlı konuşayım da. Şuradan sonra köşeyi dönünce ne göreceğim? Abo ne oluyor? Hacım kolay gelsin, modlar yüzünden yazın çipleri kaçırdın. Yazın mı? Yazın mı? Yazın jipleri mi? Ah hayır. Jip. Yazın, yazın jipleri bineriz. İnşallah inşallah. Şuradan aşağı inip gö şuradan aşağı mı insek ya? Burada bir şey var. Düşer miyim lan? Kırılım bakayım. Kaç kiloyum ben? Zaten tam kırılmaz. Kırılma var mı? Çatlama falan. Yok yok. Ya ince buz mu lan orası?
Şuradan çıkalım. Şuradan çık çık çık. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş çık. Kırmızı korkusu. Ah, bize balık tut. Balık tutma işini yapsam nerede pişireceğim lan? Şu ne lan? Aa, patika yol buldum. Dur. Nasıl çıkacağım oraya? Dur. Ben mi çıkacağım bir saniye? Patika yol buldum. Çıkamıyorum. O da. Yoruldun mu? Ah! Ah! Yoruldu hemen. Hayvan. Buldum. Ne tarafa gideyim? Buradan yukarı doğru mu çıkayım? Aşağı doğru mu ineyim? Bak karar sizin. Şeye geleyim. Yolun ağzına geleyim. Burada bir şey yok galiba. Var mı ya da bilmiyorum. Bakalım şöyle manzarası. Böyle mi gideyim? Sağ mı gideyim, sol mu gideyim? Sağ burası, sol burası. Sol burası, sağ burası. Sağ mı gideyim, sol mu gideyim?